Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine evde bir vlogla beraberiz. Aslında sabahtan açacaktım videoyu ama açamadım. Sabah geç kaldım çünkü. Şu an hala montlayım, eve yeni geldim ama evin halini görmeniz lazım. Ben dün akşam bir temizlik operasyonuna giriştim ve kamerayı açmayı akıl edemedim nedense. Şimdi size evi göstereceğim ama ev çadır kente döndü yani. Ben bu giyme alanındaki, giyme dolabındaki bütün kıyafetleri yıkamaya karar verdim. Böyle hemen gösteriyorum. Vakumlu hurca falan koydum kışlıkları. Bütün her şeyi boşalttım. Işığı açayım. Her şeyi boşalttım. Böyle yere attım. Çünkü bazı yazlıklar yıkanması gerekiyordu. Şunlar falan yıkanacak. Bazılarını şuraya koydum şimdilik. Ama dolabı bir temizlemek gerek. Evin her yerinde eşya var. Şurada yıkanmış, kurumuş kıyafetler var. Sabah dikti bunlar ama devrilmişler. Yapacak hiçbir şeyim yok. Ben bir kere daha böyle bu dolabın içindeki her şeyi yıkamak zorunda kalmıştım. O zaman da evlendikten sonra Adem'in hiç giymediği gömlekleri falan annesinden gelmişti. O orada uzun süredir giymiyormuş. Aslında geldiklerinde temiz kokuyorlardı ama burası biraz havalandırması sıkıntılı bir yer olduğu için, sirkülasyon az olduğu için kokmuştu ve diğerlerine falan geçmişti koku. Şimdi de ben kışlıkları topladım. Yazlıklarda biraz sanki yine aynı bir koku vardı. Bu sefer kurutma makinem var. O yüzden çabuk ilerliyor işler. Geçen sefer ben terasta ip falan germiştim. Bayağı zor olmuştu kurutmak. Şimdi evin diğer tarafındaki <laughs> eşyaları göstereceğim size. Montumu da çıkarsam iyi olur. Sabah bir randevum vardı doktor için. Kanla ilgili biraz sıkıntılarım var. Kanım yok, demirim yok. Onunla ilgili bir hematolog görüşmem vardı. Sonuçlar güzel. Kurutma makinesini daha yeni aldık. 2 ay falan oluyor. Her programını denemedim ben. Hızlı 30 programı var. Onda yıkıyorum normalde. Ama biraz fazla atmışım galiba. Hafif nemli çıktı. O nemli çıkanları da akşam artık böyle sağa sola, aynanın üstüne, kapının üstüne falan attım. Kurumuşlardı zaten. Çok az nemlilerdi. Şöyle yakaları falan nemliydi. Kurumuşlar. Bunları artık ütüleyip ütüleyip yerleştireceğim. Bu arada benim en sevmediğim iş ütü yapmaktır. Ütü yapmaktan hiç hoşlanmıyorum. Yapacak bir şey yok ama. Neyse, halledeceğiz. Daha saat şu an 11. Sabah da ben zaten kahvaltı yapıp çıktım. Hamile olduğum için ve kansızlığım olduğu için tabii ki oruç tutmuyorum. Bir de üstüne bende böbrek büyümesi çıktı. Hamilelerde çocuk çok baskı yaptığı için genelde çıkıyormuş bazı insanlarda. Bende de sağ böbrek şişmesi çıktı, büyümesi çıktı. Kaç gündür onunla da uğraşıyorum. Ağrım falan vardı. Ama halloldu çok şükür. Yani hallolmadı da işte. Doğuma kadar idare eder dediler. Takip edilecek. Ağrılarım bazen oluyor ama bu aralar iyiyim çok şükür. Öyle. Şimdi makineye çamaşır koymuştum. Onları çalıştıracağım. Sonra kurutmaya atarız. Sonra bir daha bir daha bir daha uğraşırız. Evdeyiz yani. Evde hala çıkarmadım bunu. Niye söylemiyorsunuz? Hop. Evet. Gidelim. Makineyi çalıştıralım.
Makinemizi çalıştırdık. Bu arada ben kurutmayı gerçekten yeni kullanmaya başladığım için her şeye çok güvenemiyorum. Yani küçültür mü küçültmez mi? Buraya da elbisemi astım. Kıyamadım. Altın inci basları var çünkü. Dedim çeker belki. Laboratuvar önlüğüm <laughs> falan var burada. Böyle bazı kurur mu kurumaz mı bilmediğim parçaları bebeğin odasına astım. Zaten daha bu odada hiçbir gelişme yok. Kuşlar falan var burada. <laughs> Küçük duvarı kirletmesinler diye karton koydum arkasına. Bu oda boyanacak. O yüzden çocuğun odası diyorum ama oda yapılacağı için öyle söyledim. Bunlar da kurumuşlar. Bunları toplarım. Dolabın içindeki olması gerekenleri koridora bir yere yığarız. Dolabı sileriz. Kuruyanları ütülemeye başlarız. Çünkü ben gerçekten ütüyü çok sevmiyorum. Anca ütülerim bu halimle. Birazcık dinleneyim, soluklanayım. Çamaşırlar çıktıktan sonra başlarız. Efendim?
Siparişinizi gönderiyorum.
Tamamdır. Market geldi. Ben evde bu çamaşır suyunu kullanıyorum. Çok da güzel kokuyor. Bu böyle çamaşırları falan beyazlatmıyor. Yani bir yeri temizlerken üstünüze sıçrarsa falan çok güzel. Tavsiye ederim. Küçük alıyordum her zaman ama büyük kullanıyorum artık yani. Şöyle bir muhallebi yapabilmek için kadayıf aldım. Bir de canım Danino istedi ya. Çok gereksiz, ben hiç yemem normalde. Çilekli Danino aldım. Salatalık, domates ve limon aldım. Bunları dolaba koyalım. Sizi çok saçma bir yere bıraktım. Benim kurutma makinem kapalı balkonda, yatak odasının balkonunda duruyor. Onun şimdi içini temizleyeceğiz. Dün akşam geç saatte çıkarmıştım. Sesim geliyordur inşallah. Böyle pamuklar çıkıyor. Bir de süpürgeyle süpüreceğim şimdi. Bunun bir filtresi daha var. 2 filtreli. Bunda da biraz kalıyor. Bunu da ayrı süpürüyoruz. Ve yerine koyuyorum. Kapatalım. Ben sadece gömlek attım bu arada. Gömlek, hassas gömlek. 45 dakika. Başlat. Astığım çamaşırları da toplayıp yan odaya koyacağım. Daha sonra da ütüye geçeriz. Bu ütü bitmez. Birazcık müzik açalım.
Ama seni gördüm göreli doğdu sabahlarıma.
Arkadaşlar ben bittim. Ütü bitmedi. Yani saat 1'den beri falan herhalde ütü yapıyorum. Saat 7 oldu artık. Tabii arada 1-2 saat mola vermek zorunda kaldım çok yorulduğum için. Ve şu anda da gerçekten şu kolum, boynum ve karnım ağrımaya başladı. Evet, size şimdi bir ortalığı göstereceğim. Ama bayağı yaptım. Hatta ütünün 3 kere falan suyu bitti yani kazanın ütünün. Kadar diyeyim. Bu arada da yıkamaya ve kurutma makinesine atmaya devam ettim. En azından yıkama işim bitti. Kurutma işim de bitti. Sadece tele astığım yeni kıyafetler var. Onların kuruması lazım. Onlar da yarına kadar kurur. Bu tezgahı bozmayı düşünmüyorum. Çünkü dolabın içini de silemedim. Hemen size göstereceğim şimdi. Şurada birkaç parça ütülenecek getirmiştim. O kaldı. Bunları ütüledim. Şunları ütüledim. Şuradaki tişörtleri saymaya kalksak yani bilemiyorum, görebiliyor musunuz? Şuradaki gömlekler, şuradaki gömlekler, elbise, şurada pantolonlar var. Yani burası komple ütülenmişlerle dolu. Şimdi size bir de yan odayı göstereceğim. Buraya da tekrar yıkadıklarımı getirdim. Bir de içeriye gidelim. Buraya yeniden çamaşırlar astım, elbiseler astım. Ve buradakiler var. Bunlar da ya ütülenecekler ya da katlanacaklar. Ayıklanmaları lazım. Burada kalın kıyafetler de var. Ve son posta olarak kurumuşlar var şu anda. Bunu kapatmamız lazım. Kapatıyoruz. Bir de bunlar var. Bunların da içeriye götürülmesi lazım. Ve makinenin temizlenmesi lazım. Evet arkadaşlar, odaya geldim ama gördüğünüz gibi ortalık çok karışık. Buradaki kıyafetleri belki yan tarafa koyarım. Daha doğrusu her zaman çekim yaptığım misafir odasına koyarım. Burayı bir süpürürüm tabii. Temiz kıyafetleri de buradan kaldırırım artık. Burada toz oldular iyice. Toz olacaklar. Üstümü başımı bir değiştirip yemek yemek istiyorum. Ondan sonra belki bu akşam sadece süpürürüm. Size çeker miyim bilmiyorum. Yarın devam ederiz. Oradaki kıyafetleri de askılara asmam lazım. Halim kalırsa onu da yapacağım. Yoksa zaten evde tekim. Kimse de yok. Öyle kalsınlar yani. Ben dinlenmek istiyorum. Çok yoruldum. Ben dayanamadım ve odayı topladım. Hızlıca size göstereyim. Şöyle bomboş bıraktım odayı, yatağı. Yerdeki halıyı falan kaldırdım, içeriye koydum. İçeriği süpürdüm yerini ama buraları süpürmedim. Gerçekten halim kalmadı. Oraya da robot süpürgeyi göndereceğim. Şimdi burayı bir süpürsün. En azından bu gece uyumak için yer olsun. Buradaki çamaşırları da içeri götürdüm. Hemen orayı göstereyim. Hepsini buraya yığdım. Yeni çıkanları da buraya getirdim. Sepettekileri de. Bunları ayıklayacağım. Ütülenecekleri ya da işte tak pijamalarını falan ayrı koyacağım. Belki hurca gidecekler de olabilir. Ve ben şu an hamile olduğum için giyemeyeceklerimi de kaldırmam gerek. Ama zaten çok yaza kalan şeyleri giyerim. Ama mesela şurada küçük bana biraz zaten dar gelen tulum falan var. Mesela şunları falan ütülememe gerek yok.
Onları kaldırırım direkt. Herhalde o kadar şeye giremem, forma giremem diye düşünüyorum. Bu niye yakınlaşmış ya? Ama salondakiler için hiçbir şey yapamayacağım. Halim kalmadı. Salon böyle kalacak. Böyle cici cici kalacaklar mecbur. En temiz yerde zaten burası. Oldu o zaman, görüşürüz. Herkese ertesi günden merhaba. Salonu topladım gördüğünüz gibi. Burayı çamaşırdan arındırdım ama işim bitmedi. Buradakileri astım. Yani şöyle göstereyim hemen. Buradakileri topladım ama dolaba asamadım. Dolabı silmedim çünkü. Adem'le konuştuk ve dedi ki sana dolaba onları silip yerleştirme. Onları başka bir yere taşı. Ben geldiğimde de boya yapalım. İlk olarak yatak odasından başlarız. Çünkü bütün evi boyama düşüncemiz var. İlk önce yatak odasından başlarız. Tekrar onları boşaltıp tekrar yerleştirmen gerekmez dedi. Yani tekrar boya yapacaksak, dolabın içindeki duvarı da boyayacaksak zaten bir anlamı yok. 2 kere 3 kere iş yapmış olurum. O yüzden ben bunları topladım. Nereye koydum? Yan odaya koydum. Hemen gidelim. Gördüğünüz gibi buraya yığdım ben bunları. Dolaptaki bütün eşyalar burada diyebilirim. Ütü masasını, ütüyü buraya getirdim. Çamaşır teline bunları böyle astım. Şuraya da ütülediklerimi koydum. Şurada boş askılar kaldı. Şurada katlanacaklar var. Bunlar hafif nemli kalanlar. Şunlar da ütülenecekler. Şunlar da ütülenecekler. Bu puzzle'da yapıştırmam gerekiyor. Onun dışında bu odayı kapattık yani komple. Bir günde bunları ütüleyeceğim. Belki bu akşam, belki yarın. Emin değilim. Yatak odasının dolabında hala bir şeyler var. Ve orayı hiçbir şey yapmadım yani. Sadece süpürdüm yalandan. Hemen onu da gösteriyorum size. Bakın şimdi yatak odasında gayet her şey düzgün gözüküyor. Sadece perdeleri falan biraz ittirmiştim. Ama dolapta ortalık karışık. Çantalar var. Takım elbiseler var. Yıkanması gereken bir çamaşır makinesi dolacak kadar eşya var. Bunlar hiç kokmamışlardı. Bunları da kaldıracağım. Buradaki kalınlardan hurçlara koyulacaklar da var. Bunlar benim eşyalarım. Ben Adem'in eşyalarını tamamen topladım. Sadece 2 mont kaldı. Şimdilik yukarıya atmıştım bu şeyleri de. Bu yukarıdaki eşyalar da zaten çıkacak. Ayakkabı kutuları falan var. Havlular var. Yani bir iki makine hala var. Elektrik süpürgesi de burada bıraktım. Zaten burada giyinecek bir şey kalmadı yani şu çekmecelerin içindekiler dışında, iç çamaşırları dışında. Öyle şu takı kutumu da belki başka bir yere koyarım. Bunu bir düzelteceğim. Şuraya çantaları dizmeyi düşünüyorum aslında. Hemen göstereyim. Şuralara çantaları dizip bu sepete başka şeyler koymayı düşünüyorum. Deneyeceğiz bakalım.
Öyle işte. Ne kadar sürdü bu vlog bilmiyorum ama devam edeceğim. İşler devam ediyor ama Adem 1-2 gün yok. Sanırım birkaç gün sonra gelecek. Ben yine size bir şeyler açarım. Belki bir şeyler yaparız. Belki boyada açarım. Bilmiyorum. Görüşürüz.